Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olması başlığını geçtim. Balkan Antantı diye bir başlık atıyorum. Tahtamın şu bölümüne yazdım. Balkan Antantı. Dikkatli dinlemenizi istiyorum. Arkadaşlar yine 2. Dünya Savaşı tehlikesine karşı. Yani Balkan Antantı niye ortaya çıktı? 1. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi var. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi. Peki bu tehlikeyi oluşturanlar kimler? Almanya, İtalya ve kısmen de Japonya. Almanya, İtalya'nın saldırgan politikaları. Az önce zaten özetledim size. Bunların saldırgan politikası. Üzerine biz ne yapıyoruz? Batı sınırımızın güvence altına almak için. Bak hangi sınır? Batı sınırının güvenliğini sağlamak için. Bak sizden rica ediyorum. Unutmayacaksın. Balkan Antantı deyince batı sınırının güvenliği. Diyelim ki unuttun, insanlık hali. Balkanlar Türkiye'nin batısında değil mi? O zaman Türkiye batı sınırının güvenliğini sağlamak için. Bu bir. İki, bağımsızlığa saygı için. İmzalayan devletler bağımsızlığa saygı göstereceklermiş. Üç, birbirlerinin içlerine karışmama. Dört, Almanya'nın olası bir saldırısına karşı ortak hareket etme. Sınır güvenliğini sağlama için böyle bir teşkilata üye olmuşlar. O zaman şöyle diyorum bak, batı sınırının güvenliğini sağlamak için, bağımsızlığa saygı için, iç işlerine karışmamak için. Kimse kimsenin iç işlerine karışmayacakmış. Olası bir Alman tehlikesine karşı ortak hareket etmek için. Bunlar için ne yapmışlar demek ki? Bir birliktelik oluşturmuşlar. Unutmayacaksın, Balkan Antantı'nın imzalanmasında şu nüfus mübadelesi konusu etkili olmuştu. Neden? Çünkü Türkiye ve Yunanistan öncülüğünde imzalanmış. Unutmayacaksın, bu önemliydi. Balkan Antantı'nın imzalanmasında şu nüfus mübadelesi etkili olmuştu. Hatırlayın, nüfus mübadelesi hem Atatürk'ün Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermesine sebep olmuştu Venizelos tarafından. Hem iki ülkenin birlikte Milletler Cemiyeti'ne üye olmasına sebep olmuştu. Hem de Balkan Antantı'nın imzalanmasına sebep oluyor. Hangi sınırın güvenliği için demek ki? Batı sınırının güvenliği için. Hangi devletlerin saldırgan politikası? Özellikle Almanya'nın ve bir de İtalya'nın saldırgan politikasına karşı. Batı sınırının güvenliği için yapmış bir anlaşma. Yani eğer birine bir saldırı olursa diğeri diğerine yardım edecek mantığıyla. Hangi ülkelerin öncülüğünde? Bak, Yunanistan ve Türkiye öncülüğünde imzalanmıştır. Peki hocam eğer tek devlet derse, yani hangisinin öncülüğünde derse Yunanistan diyeceksin o zaman. Hangi devletlerin öncülüğünde derse Türkiye ve Yunanistan'ın öncülüğünde imzalanmıştır diyeceksiniz. Peki Balkan Antantı'nın maksadını anladık. Biz Balkan Antantı'na üye ülkeleri de bilmek zorundayız. Teyyare ya da teyyar diye kodluyoruz. Teyyare ya da teyyar. Hangi ülkelerde onlar? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Hangi ülkeler arasında imzalanmış diye bir soru sorarsa Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Kodlamamız neymiş? T, Y, R. T, Y, Y, R. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Unutmayın, kimin öncülüğünde derse Yunanistan'ın öncülüğünde. Kimlerin öncülüğünde derse Türkiye'nin öncülüğünde ve Yunanistan'ın öncülüğünde. Ha, Yunanistan'ın Atina şehrinde imzalanıyor. Peki amacını anladık. Bak anlamamız gerekiyor olayı. Almanya, İtalya ciddi bir potansiyel tehditler. Biz batı sınırını güvence altına almak için batıdaki komşularımızla ne yapıyoruz? Böyle bir işbirliğine gidiyoruz. Ha, barışa katkı diyebilir miyim? Kesinlikle diyebilirim. Barış için yapıyorlar. Peki sınır güvenliği için diyebilir miyim? Sınır güvenliği için de diyebilirim. Peki Almanya'nın saldırgan politikasına karşı birlikte hareket etmek için? Evet diyebilirim. Ama altını çiziyorum. Hangi sınırın güvenliği? Batı sınırının güvenliği için. Peki diyelim ki bize bir soruda sordu. Kardeşim Arnavutluk sizin batınızda değil mi? Kardeşim Bulgaristan sizin batınızda değil mi? Niye bu iki ülke Balkan Antantı'nda yok? Olabilir, güzel soru olurdu. Bulgaristan niye yok biliyor musunuz arkadaşlar? Notlarınızı alın. Bulgaristan Tuna ve Dobruca bölgesini istiyor. Kimden? Romanya'dan. Tuna ve Dobruca istiyor. Ve Bulgaristan Ege Denizi'ne yayılmacı bir politika istiyor. Ege Denizi'ne inmek istiyor. Ya Allah aşkına biz Balkan Antantı'nda dedik ki sınıra saygı, bağımsızlığa saygı, içlerine karışmama. Ama baksanıza Bulgaristan'ın hedeflerine. O zaman Bulgaristan'ın şimdi niye olmadığını anladık mı? Bulgaristan Ege Denizi'nde yayılmacı bir politika izlemesi, bir de Tuna ve Dobruca'yı da Romanya'dan almak istemesi sebebiyle yok. Peki hocam Arnavutluk niye yok? Arnavutluk İtalya'nın işgali altında. Onun baskısı altındaydı. O yüzden yok. İki devletin niye olmadığını anladık mı? Unutmuyoruz. Peki ne zaman bu Balkan Antantı son bulmuş diye bir soru sorulursa İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle sona ermiştir. Demek ki ne zaman sona ermiş diye bir soru sorulursa İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle Balkan Antantı ne olmuştur? Geçersiz olmuştur. Sen bunu anladıysan kimin imzaladığını, Bulgaristan'ın niye olmadığını, Arnavutluğun niye olmadığını, hangi sınırın güvenliği için yapıldığını, hangi tehdide karşı unutma. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikasına karşı. Hangi sınırın güvenliği? Batı sınırının güvenliği. Kimler imzalamış? Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Kim yokmuş? Bulgaristan, Arnavutluk. Arnavutluk İtalya baskısı altında olduğu için, Bulgaristan Tuna ve Dobruca'yı Ege Denizi'ni istediği için. Ne zaman son bulmuş? İkinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle son bulmuştur. Peki sanırım anlaşıldı Balkan Antantı. Notlarınızı da aldınız. Şimdi Balkan Antantı başlığımı sildim. Sıradaki başlığıma geçeceğim.
Ben yazarken o arada siz notlarınızı alın. Peki sıradaki başlığıma geçiyorum şimdi. Sıradaki başlığım Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Tabii Montreux'ü anlamanız için önceki gelişimini bilmeniz lazım. Lozan'ın Boğazlarla ilgili kısmını anlatıyorum şimdi size. Lozan'da Boğazlar nasıl halledildi biliyor musunuz? İstemediğimiz gibi oldu. Yani bizim aleyhimize oldu. Maddeleri sayıyorum size. Boğazlar Başkanı'nın Türk olduğu uluslararası bir komisyona bırakılacak. Komisyon. Bağımsızlığımıza ters. Başkan Türk olsa ne olacak? Komisyon var. 2. Boğazların her iki yakasında Türkler asker bulundurmayacaklar. Asker bulundurmayacağız. 3. Bir de Boğazlar bütün Avrupalı devletlere açık olacak. E peki ben sana soruyorum. İkinci Dünya Savaşı tehlikesi var. Bu dönemde böyleydi. Almanya, İtalya, Japonya bu kadar saldırgan politikalar izlerken hele hele İtalya'yı bir düşünsene, bizim deniz politikası var. Hani dünyadaki bütün Akdeniz'e kıyısı olan ülkeleri istiyor. Şimdi böyle bir durumda biz boğazlarda asker bulunduramıyoruz ve herkese savaş gemilerine de açık. O zaman İstanbul bile tehdit altında. Ha bizim bu düşündüğümüzü İngilizler, Fransızlar, Amerika düşünemiyor mu? Biz de kalktık konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürdük. Milletler Cemiyeti'ne üyeyiz. Sözümüz nazımız da geçiyor artık. Gittik başvurduk. Özellikle Rusya ve özellikle İngiltere bizi haklı buldu. Rusya ve İngiltere özellikle bize bu konuda destek verdi. Dedi ki siz haklısınız. Asker bulunduramıyorsunuz. Boğazlar açık. Alimallah İtalya geçerse İstanbul'u bile alabilir. Ha ne yaptılar? Kalktılar Milletler Cemiyeti'ne bu konuyu götürdüler. Ben de tahtaya Montreux Boğazlar Sözleşmesi dedim. Sonuç şöyle diyorum. Boğazlar tamamen Türklere bırakılmıştır. Boğazlar tamamen Türklere bırakılmıştır. Peki hocam şöyle diyelim. Karşı çıkan ülke kimdir? Ha tamam, siz Rusya ve İngiltere destekliyor dediniz. Karşı çıkan da var mı? Var. İtalya tepki göstermiştir. İtalya tepki göstermiş. Zaten az önce de İtalya'nın politikasını anlattım size. İtalya 2 yıl sonra imzalamıştır. Unutma, güzel soru oldu değil mi arkadaşlar? Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne tepki gösteren devlet aşağıdakilerden hangisidir? İtalya. 2 yıl sonra imzalamıştır. Neden tepki gösterdiğini biliyoruz. Bizim deniz politikası izliyor. O dünyadaki bütün Akdeniz'e kıyısı olan ülkeleri istiyor çünkü. Peki Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni anladık da şu anda bir de geçerli olduğu özelliğini de bilmek lazım. Hala geçerlidir. Boğazlar lehimize çözülmüştür. İyi ki Milletler Cemiyeti'ne üye olmuşuz, bak işimize yaradı. Peki demek ki Milletler Cemiyeti'ne götürülen konulardan bir tanesiymiş. Az önce Böyle bir bilgi vermiştim. Milletler Cemiyeti'ne götürülen konular. İşte Musul meselesi, Bozkurt, Lotus olayı, nüfus mübadelesi, Boğazlar, Hatay konusu. Bunlar Milletler Cemiyeti'ne götürülen konular. Ha üye olduktan sonra götürdüğümüz ilk konumuz da bu. Üye olduktan sonra götürdüğümüz ilk konumuz bu. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Lehimize çözülmüştür, hala geçerlidir. Asker de bulundurabiliriz, komisyon da kalkmıştır. Savaş gemilerine kapatabiliriz, istersek açarız. Tamamen inisiyatif bize bırakılmıştır. O Lozan'ın Boğazlarla ilgili olumsuz maddesini de lehimize yani yararımıza çevirmişiz. Peki Montreux Boğazlar başlığında kapattık. Akdeniz Paktı'na geliyorum. Basit bir başlık bu. Yine İtalya'nın o bizim deniz politikası dediğimiz yayılmacı politikasına karşı Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. Portekiz gibi, Mısır gibi, Romanya gibi, ne bileyim Yunanistan gibi, Türkiye gibi ülkeler Akdeniz Paktı'nı imzaladılar. Unutmayın, Akdeniz Paktı neymiş demek ki? İtalya'nın yayılmacı politikasına karşı Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin ne yapmış oldukları, imzalamış oldukları bir pakt. Türkiye üye midir? Tabii ki Türkiye üye olacak. Sonuçta Türkiye'nin de Akdeniz'e kıyısı var ve Türkiye de İtalya'nın tehdidi altındadır. O zaman Akdeniz Paktı'nı anladık. Bu arada şurada Nyon Konferansı diye bir konferans var. O da bunun aynısı. Devamı niteliğinde. Zaten Akdeniz Paktı 36'da imzalanıyor. Nyon Konferansı 37'de imzalanıyor. Unutma, Akdeniz Paktı, Nyon Konferansı'da her ikisi de Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin İtalya'nın saldırgan politikasına karşı işbirliği yapmak, birlikte hareket etmek, güvenliklerini sağlamak için oluşturdukları bir hani pakt diyelim. Her ikisi de Türkiye her ikisinde de üyedir. Hem Nyon Konferansı'na hem de Akdeniz Paktı'na dedik. Tek seferde ikisini de halletmiş olduk. Akdeniz'e kıyısı olan ülkelerin imzaladığı bir teşkilat diyoruz. Sadabat Paktı'na geliyorum şimdi. Sadabat Paktı diyorum. Bakış açımı anlarsanız çok daha kolay olacak. Yine Almanya-İtalya tehlikesi. Özellikle İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi üzerine. Bak Habeşistan bizim doğumuzda ya. Bak mesela sen batı sınırının güvenliği sağlamak için Balkan Antantı imzaladın. Boğazların güvenliği için Montreux Boğazları imzaladın. Akdeniz'in güvenliği için hem Akdeniz Paktı'na üye oldun hem Nyon Konferansı'na katıldın. Ama bir de senin doğu ve güney sınırını güvence altına alman lazım. Özellikle doğu sınırı. O zaman unutmayacaksın. Sadabat Paktı yine 2. Dünya Savaşı tehlikesi. Unutma bak. Yine 2. Dünya Savaşı tehlikesi. Hangi devletlerin tehlikesi? İtalya ve Almanya. Özellikle hangisi? İtalya. Niye? Çünkü İtalya Habeşistan'ı işgal etti. Zaten Almanya'da Ren bölgesini işgal ediyor. Ya bu kadar saldırgan politikalar varken biz tabii ki tedirgin olacağız. O zaman Sadabat Paktı hangi sınırın güvenliğiymiş? Doğu sınırının güvenliği.
Peki yine birbirlerinin içlerine karışmama, birbirlerinin bağımsızlıklarına saygı, işte ortak hareket etme, olası bir İtalya saldırısına karşı birlik olma, olası bir savaşa karşı birlikte hareket etme. Yani mantığı aynı. Yani Balkan Antantı'nda batı sınırının güvenliği, Sadabat Paktı'nda doğu ve kısmen de güney. Bak doğu özellikle sınırının güvenliğini sağlamak için. Peki hocam kim imzalamış? Biz onları İran atı diye kodluyoruz. Bak İran atı. Peki İran, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. İran atı. Zaten bir tanesi İran. Afganistan, Türkiye ve Irak. O zaman İran, Afganistan, Türkiye ve Irak arasında imzalanmıştır. Demek ki kimler varmış burada? İran, Afganistan, Türkiye ve Irak. Ha, peki Balkan Antantı'nın kodlaması neydi? Teyyare, Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya. Bunun kodlaması neymiş? İran atı. İran atı. İran, Afganistan, Türkiye, Irak. Hocam peki burada hani güney dediniz ya, Suriye'de var. Suriye niye yok? Suriye ile Türkiye arasında Hatay sorunu var. O Hatay sorunundan dolayı Suriye yok. Niye Suriye'nin olmadığını da sorabilirler. Suriye yok. Sebebi neymiş? Hatay sorunuymuş. Kiminle sorunu? Türkiye ile sorunu. O yüzden yokmuş. Mantığı tamamen Balkan Antantı ile aynı. Balkan Antantı batı sınırının güvenliği için. İşte birbirlerinin içlerine karışmama, ortak savunma, olası bir saldırıya karşı tedbir, 2. Dünya Savaşı'na karşı ortak hareket etme, işte bağımsızlığa saygı vesaire. Burada özellikle İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi bu paktın ortaya çıkmasında etkili oldu. Ha, nerede imzalanmıştır? İran'ın Tahran şehrinde, Sadabat Sarayı'nda imzalanmış. Yani öncüleri Türkiye ve İran'dır. Öncüleri kimmiş? İran ve Türkiye. Peki Balkan Antantı'nda da Yunanistan ve Türkiye değil miydi? Yunanistan ve Türkiye. Peki ilk öncüsü İran'dır tabii ki. Tahran, Sadabat. İran, diğerinde ise Yunanistan. İkili sorarsa İran Türkiye öncülüğünde, Balkan Antantı'nda ise Yunanistan ve Türkiye öncülüğünde imzalanıyor. Peki Suriye niye yokmuş? Hatay sorunundan dolayı. Hangi sınırın güvenliği içinmiş? Özellikle Doğu sınırının güvenliği içinmiş. Hangi devletlerin saldırgan politikası, hangi savaş tehlikesi? İkinci Dünya Savaşı tehlikesi ve İtalya'nın, Almanya'nın saldırgan politikası. Peki ne zaman son bulmuş? Bizim 1980-88 İran-Irak Savaşı var. Şu Şatül Arap Su yolu meselesi yüzünden çıkan bir İran-Irak Savaşı. Hani Halepçe katliamı da orada yaşanıyor ya. Şu İran-Irak Savaşı olayından sonra son bulmuştur. Onu unutmayın. İran-Irak Savaşı'ndan sonra ne olmuştur? Bu pakt da sona ermiştir diyoruz. Hatırlarsanız Balkan Antantı 2. Dünya Savaşı patlak verince sona ermişti. Demek ki Sadabat Paktı da İran-Irak Savaşı'ndan sonra sona eriyormuş. 1980-88 Şatül Arap Suyolu meselesi yüzünden çıkan savaştan bahsediyoruz. Peki şimdi geldim Hatay meselesine.
İsterseniz şu Vagon Li olayı bir de Razgrad olayını aradan çıkarayım, Hatay meselesini sona alayım. Vagon Li olayını anlatıyorum. Not alan arkadaşlar başlığınızı atıyorsunuz. Vagon Litz olayı. Vagon Li olayı şu. Vagon Li denilen bir Fransız şirket var. Orada çalışan Türk işçiler Türkçe konuştuğu gerekçesiyle işten atılıyorlar. İşten atılıyorlar. Niyeymiş? Türkçe konuştukları için. Aileleriyle özellikle telefonda Türkçe konuşuyorlar. Peki sonuç? Bunun üzerine, işten atılmaları üzerine İstanbul Üniversitesi'nin duyarlı üniversite gençleri buna tepki gösteriyorlar. Yürüyüşler, işte mitingler, protestolar derken bu Fransız şirket geri adım atıyor ve Türk işçilerini tekrar işe alıyor. Atatürk'ün hangi ilkesiyle alakalıdır diye bir soru sorulursa da milliyetçilikle alakalıdır. Hani Türkçe konuşmuşlar diye milliyetçiliği alacağız. Vagon Li olayı dediğimiz olay o. Not alanlar şöyle yazabilirler. Bir Fransız demiryolu şirketi olan Vagon Li şirketinde Türkçe konuşan işçiler işten atılması, İstanbul Üniversitesi'nin duyarlı gençliğinin tepkisi üzerine işe alınması. Hangi ilkeyle alakalıymış? Milliyetçilikle alakalıymış. Razgrad olayı ise Bulgaristan'da bir Türk mezarlığına yapılan saldırıdır bu. Türk mezarlığına saldırı. İmansızlara bak ya, mezarlıktan ne istiyorsunuz? Bak, Türk mezarlığına yapılan saldırı. Peki biz ne yapmışız? Yine İstanbul Üniversitesi'nin duyarlı gençliği kalkıyor İstanbul'daki Bulgar mezarlığına gidip siyah çelenkler koyuyor. Hangi ilkeyle alakalıdır? Yine milliyetçilikle alakalıdır diyoruz ve geçiyoruz. Razgrad olayı da bu. Hatay meselesine geliyorum. Çok önemli bir başlık bu. Buna sancak meselesi de diyoruz. Sancak meselesi. Mustafa Kemal'in benim meselem, şahsi meselem dediği mesele budur. Hatta Mustafa Kemal'in 40 asırlık Türk yurdu düşman işgaline bırakılamazdı dediği yerde Hatay'dır. Mustafa Kemal'in 40 asırlık Türk yurdu düşman işgaline bırakılamazdı dediği yerde buymuş. Bunları karşımıza çıkarırlar. Gelişimini anlatacağım size ama Mustafa Kemal'in İsmet İnönü hükümetini eleştirdiği bir dönem var. Bu Hatay meselesiyle ilgili. Adana'da Kurun ya da diğer ismiyle Vakit Gazetesi, not alın bunu. Kurun ya da Vakit Gazetesi dediğimiz bu gazetede Mustafa Kemal Asım Us takma lakabıyla Asım Us takma lakabıyla İsmet İnönü'yü Hatay'a sahip çıkmadığı için eleştirdiği, köşe yazarlığı yaptığı bir dönem oluyor. Yani bir gazetede, Kurun Vakit Gazetesi, orada Mustafa Kemal Asım Us takma lakabıyla ne yapıyormuş? İsmet İnönü ve hükümetini eleştiriyormuş. Niye sen Hatay konusunda, Hatay meselesinde pasifsin diye, sahip çıkmıyorsun diye. Mustafa Kemal hastadır o dönemde zaten. Mustafa Kemal bu konuda Vakit Kurun Gazetesi'nde Asım Us takma lakabıyla baş makale dediğimiz 5 tane makale yazmıştır. Bu makaleler neyle ilgili yazılmış? Hatay meselesi. Benim meselem dediği meseleyle ilgili yazmıştır. Asım Us, Kurun Vakit Gazetesi. Dikkat. Peki devam ettim. Tahtaya da yazdım bunu. Asım Us, Kurun ya da Vakit Gazetesi. Adana'daki bir gazete. Mustafa Kemal'in şu takma lakabı niye sorulmasın? Çok güzel de sorulur. Asım Us. Peki Hatay meselesini kısa anlatıyorum size. Fransa Alman tehdidine karşı bu toprakları terk edip gidince kalktı Hatay'ı Suriye'ye bıraktı. Lan bizden aldın sen. Ne zaman bizden aldın? 1921 Ankara Antlaşması'nda. Kurtuluş Savaşı'nda çekilirken. Ama sen giderken kime bırakıyorsun? Suriye'ye. Peki biz ne yaptık? Bu konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürdük. Türkiye konuyu Milletler Cemiyeti'ne götürdü. Niye? Dedi ki kardeşim orada Türk nüfus çoğunluktadır. O zaman buradan çekiliyorsa Fransa bize bırakmalıdır. Fransa biliyordu. Türkiye'ye bıraksa bir daha geri alamaz. Ama Suriye'ye bıraksa yarın bir gün Alman tehlikesini ortadan kaldırınca geri dönebilir. Biz de gittik Milletler Cemiyeti'ne. Milletler Cemiyeti bizi haklı da buldu. Peki Milletler Cemiyeti bu konu Milletler Cemiyeti'ne götürüldü diyorum. Ne yaptı? Bir heyet gönderdi. Ne heyeti? Sandler adında bir kişi ve yanında kişiler gönderdi. Bu Sandler dediğimiz kişi geldi Hatay'da halk oylaması yaptı. Araştırmalar yaptı. Bir rapor hazırladı. Sandler raporunu demek ki kim hazırlamış? Milletler Cemiyeti. İçerik neydi? Hatay'da Türk nüfusunun daha fazla olduğunu, o yüzden Hatay'ın Türkiye'ye bırakılması gerektiğini belirten bir rapordu. Şöyle teklifte bulundu Sandler raporu. Dedi ki Türk nüfusu çoğunluktadır. Yani bizi haklı bulan bir rapor. Türkleri haklı bulan bir rapor. Türk nüfusunun hem Arap nüfusundan hem diğer kesimlerden daha fazla olduğunu belirtti. Peki sonuç? Sonuç şöyle oldu. Dediler ki biz 3 teklif sunuyoruz size. Ya Hatay bağımsız olsun. Ya Hatay Türkiye'ye katılsın ya Hatay Suriye'ye katılsın. 3 tekliften üçünden bir tanesi seçeceksiniz dedi. Hatay'da seçim oldu. Seçim. Ve seçim şöyle. Hatay Cumhuriyeti kuruldu. 1938 tarihinde Hatay Cumhuriyeti kuruldu. Yani bildiğiniz bizim Batman'a çok yakın bir yer var. Bismil. Bismil kadar Hatay Cumhuriyet oldu.
Peki Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen oldu. Not al. Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı kimmiş? Tayfur Sökmen. Başbakanı Abdurrahman Melek oldu. Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen oldu. Abdülgani Türkmen. Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen, Başbakan Abdurrahman Melek, Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen. Hatay ile ilgili Sander raporunu bileceksin. Türk nüfusunun çoğunlukta olduğunu Milletler Cemiyeti raporuyla raporladılar. Cumhuriyet kuruldu. Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Meclis Başkanı bileceksin. Ama Hatay'da karışıklık bitmedi. 1939'da Hatay kendi isteğiyle o karışıklıklardan kurtulmak için ana vatana yani Türkiye'ye katılma kararı aldı. Kendi meclisini feshetti. Hatta Tayfur Sökmen Hatay adına milletvekili olarak Türkiye meclisine girdi. Ve Hatay defterini de bu şekilde kapattık. Ne bileceksin? Benim şahsi meselem dediği Mustafa Kemal meselesi. 40 asırlık Türk yurdu düşman işgaline bırakılamazdı. Mustafa Kemal'in Asım Takma lakabı. Hangi gazetede Hatay'la ilgili Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'yü eleştirdiği yazıları hangi gazetede yazdığı? Kurun, Vakit Gazetesi. Ve unutma Sander raporu, Milletler Cemiyeti'nin raporu, Türklerin çoğunlukta olduğunu belirten rapor. Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen, Başbakan Abdurrahman Melek, Meclis Başkanı Abdülgani Türkmen ve sancak meselesi dediğimiz mesele bu. Hatay 1939'da ana vatana katıldı. Unutma. Hatay meselesi Mustafa Kemal dönemindedir. Hatay'ın ana vatana katılması Mustafa Kemal döneminde değildir, 39'dadır. Bilgin olsun. Peki bu defteri de kapattık.